Başlat.
Başlattım. Lan üstümüze gelmesin.
Gelmez.
Tam yakınlaştır, tam yakınlaştır. Güneş vuruyor ha.
Sarıyor.
Onu şeye aldı lan.
Sarıyor sarıyor. Bak bak en aşağıdan başladı, bak sarıyor.
Aha vallahi şey sardı, bak bir tane düğüm attı. Aha gitti, başını koydu şeye. İkisini dışarıya atayım.
Hayır hayır, izleyelim. Örümceğin ağı niye bitmiyor? Ben onu çözemiyorum. Kurtaralım aslında, günah değil mi böyle ya? Biz kurtarmıyoruz. Ha? Ama şimdi doğanın kanunu da var. Değil mi?
Ne yapalım, ne yapalım bunu? Dışarıya atalım. Hı? Dışarıya atalım ikisini. Ha o arıyı da arıyı yendi lan.
Arı, arı, arı mahvoldu.
Arıyı bağladı resmen lan. Bağladı resmen arıya. Baksana.
Aa bak ne oluyor biliyor musun? O kendini mahvediyor şu an.
Pes.
Şu an ne oluyor biliyor musun? Örümcek, örümcek ağı sağa sola örüyor ya.
Hı hı.
O dolanıyor. Sağa sola kurtulmaya çalışırken daha çok beter oluyor aslında. Ah kurtuluyor.
Kurtulsa bize gelir arıcı ya.
Ah kurtuluyor, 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 kurtuluyor. Lan videoyu yamultmuşum ben galiba. Daha kurtuluyor.
Nasıl ses çıkartıyor lan?
Kurtuluyor vallahi kurtuluyor. Aa, kurtuldu.
Üstümüze gelmesin lan.
Aa.
<laughs> Uzaklaş valla çıkacak. La dur la, ölmesin, günahtır lan.
Bekle bekle. Aa kurtuldu galiba.
Kral üstümüze gelir ha. Gel dur kurtarayım öyle.
Bekle, hayır hayır bekle. Hem kendi mücadelesi kurtulursa kendi mücadelesi olmuş olacak.
La o ölecek bile günahtır lan.
Hayır bekle. Bak kaçtı. Şey korktu. Örümcek korktu biraz.
Aha, dur dur al geri gel geri gel.
Nasıl kavga ediyorlar lan? Bırak yeter yeter.
Hayır hayır hayır.
Bu da yeter yeter lan.
Kurtulacak, kendi kurtulacak.
Bak gidemiyor daha ağına yak. Daha kavga ediyorlar lan, burada kavga ediyorlar. Bak bak odur burada kavga ediyorlar. Bak bak uçamadı uçamadı yine yıkıldı.
Ha?
Dur dur dur. Hadi ben seni kurtardım git. Gitti valla uçtu. Odur örümcek de diğeri de oraya gitti korkudan. Kapat kapat.